Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlerinde satılan gıda ve temizlik ürünlerine birlikte bakalım. Beşler 500 gramlık dana kangal sucuk 28,90. Süper Fresh'ten pizza tost 125 gramlık 2 adet 8,95 fiyatı. Knorr tencere yemekleri çeşnisi 135 gramlık pakette 9,95 fiyatı. Aknaz tam yağlı inek peyniri 500 gramlık pakette fiyatı 24,90. Dardanel ton balığı 75 gramlık 4 adet 27,90 fiyatı. Kiri 150 gramlık taze peynir 7,95. Sinangil 10 kilogramlık buğday unu 35,90. Bağcı markasından 400 gramlık kuru sele siyah zeytin 14,90. Hünnap keçi boynuzu özü 640 gramlık kavanozda 22,90. Tatköy domates salçası 1700 gramlık 19,90 fiyatı. Aslı markasından şerbetli baklava 370 gramlık 22,90. Dost 2 kilogramlık bidon yoğurt 11,90. Fıçı markasından %100 nar ekşisi 250 mililitrelik şişede fiyatı 16,90. Erpiliç piliç göynük köfte 500 gramlık 9,95. İçim labne 180 gramlık üçlü kase 18,90. Emin 400 gramlık dana kuşbaşı 20,90. Torku markasından 1 kilogramlık köftelik bulgur 5,95. Aroma %100 domates suyu 1 litrelik kutuda fiyatı 4,5 lira. Finish Quantum 80'li bulaşık makinesi tableti 79,90. Vileda 10'lu temizlik bezi 9,95. Ülker Çoko Krem 1500 gramlık kasede fiyatı 32,5 lira. Danet çemeni sıyrılmış 100 gramlık pastırma 16,90. Bahçıvan 200 gramlık mozzarella peyniri 9,95. Eker 5 kilogramlık yoğurt 27,5 lira. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Bahçıvan tam yağlı 900 gramlık beyaz peynir 23,90. Tat 220 gramlık üçlü mısır 9,95. Balparmak markasından 460 gramlık çiçek balı 29,90. Pınar 210 gramlık dana uzun sosis 9,95. Aknaz 650 gramlık beyaz peynir 18,90. Eker 100 gramlık kaymak 5,95. Seymen 640 gramlık Sivas süzme çiçek balı 29,90. Melis 180 gramlık sarımsak turşusu 9,95. Kahve Dünyası'ndan 400 gramlık salep 15,90.
Mutfağım dondurulmuş bamya 450 gramlık pakette fiyatı 8,95. Yurdum rendelenmiş domates 700 gramlık şişede fiyatı 4 lira 45 kuruş. Dost 1,5 kilogramlık yoğurt 8,5 lira. Kırlangıç 5 litrelik ayçiçek yağı 59,95. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 2 litrelik avantajlı paket 22,90 fiyatı. Powerdent ikili siyah diş fırçası 4,95. 75 mililitrelik diş macunu 6,95. Komili sıvı sabun çeşitleri 4 litrelik her biri 16,90. Melis karışık biber turşusu 320 gramlık 6,95. Melis közlenmiş jalapeno biber 530 gramlık 6,95 fiyatı. 950 gramlık çiğ köfte 7,95. Queen 12'li 3 katlı kağıt havlu 19,90. Efsane markasından 1 kilogramlık kırık pirinç 3,95. Yumoş 1200 mililitrelik konsantre yumuşatıcı 14,90. Sek markasından 800 gramlık tam yağlı beyaz peynir 19,90. İnci 230 gramlık zeytin ezmesi 4,95. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Ülker kakaolu petibör bisküvi 450 gramlık pakette 5,95 fiyatı. Peros 8 kilogramlık toz deterjan, renkler ve beyazlar için iki farklı çeşidi var. Her biri 39,90. Cevizli pekmezli özel pestil 400 gramlık pakette fiyatı 14,90. Nescafe 3'ü bir arada onlu paket 5,95. Sırım Riviera zeytinyağı 2 litrelik pet şişede 32,90 fiyatı. Tat markasından ketçap ve mayonez seti toplam fiyat 13,90. 100 gramlık Mehmet Efendi Türk kahvesi 6 lira 45 kuruş. Yurdum markasından 830 gramlık salça 6 lira 45 kuruş. Saban markasından 1 kilogramlık yeşil mercimek 8,95. Saban markasından 1 kilogramlık kuru fasulye 12 lira 25 kuruş. Pervin 1 kilogramlık tereyağı 45,5 lira. Yudum markasından 560 gramlık garnitür 3 lira 75 kuruş. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Agu Baby 750 mililitrelik bebek şampuanı 9,90 fiyatı. BİM marketlerinde satılan gıda ve temizlik ürünlerini beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.